Uzunca bir süredir yatırımcılarını üzen Tofaş son zamanlarda biraz hareketlenmeye başladı. Tofaş iki bin yirmi dört ilk çeyrekte üç milyar sekiz yüz yetmiş milyon kardan iki bin yirmi beş ilk çeyrekte yüz kırk milyon zarara döndü. Satışları da iki bin yirmi dört ilk çeyrekte kırk altı milyardan iki bin yirmi beş ilk çeyrekte yirmi dört milyara düştü. yüzde kırk sekiz satışları da azaldı. Ama e, Tofaş'ta Stellantis gelişmesiyle beraber ikinci çeyrekten itibaren e, bilançoda da bir düzelme beklendiği söyleniyor. Gün içinde yirmi dokuz Nisan Salı günü yüzde üçün üzerinde, biraz üzerinde bir prim var. Son bir haftada yüzde dördün üzerinde bir prim var. Son bir ayda yüzde yirmi nokta seksen iki primlendi hisse. bir Ocak iki bin yirmi beşten günümüze ise yüzde beş nokta altmış dolaylarında bir değer artışı var. Son altı ayda yüzde on nokta yetmiş beş değer kazanmış durumda. Son bir yılda yüzde yirmi, yirmiye yakın bir değer kaybı var. Son beş yılda ise yüzde bin iki yüz altmış birlik bir değer artışı var Tofaş'ta. Tofaş için aracı kurumlardan hedef fiyat güncellemeleri gelmeye de devam ediyor. Tofaş için Deniz Yatırım'dan iki yüz yirmi liralık bir hedef fiyat ve tut tavsiyesi gelmiş. Ee, ilginç, düşük gelmiş. Son işlem fiyatı yüz doksan dokuz lira elli kuruş. Buna göre yüzde on nokta yirmi sekizlik bir potansiyel prim hedefi var. İntegral Menkul'den tavsiye yok her zamanki gibi. üç yüz yedi liralık bir hedef fiyat gelmiş. Son işlem fiyatına göre yüzde elli üç nokta seksen sekizlik bir potansiyel prim hedefi var Tofaş için. Tofaş'a gelen başka güncelleme var mı diye bakıyorum. Ak Yatırım'dan üç yüz on beş liralık bir hedef fiyat ve endeks üstü getiri tavsiyesi gelmiş. Son işlem fiyatına göre yüzde elli yedi nokta seksen dokuzluk bir potansiyel prim beklentisi var. İş Yatırım'dan dört yüz yetmiş liralık bir hedef fiyat ve al tavsiyesi gelmiş. Son işlem fiyatına göre yüzde yüz otuz beş nokta elli dokuz gibi önemli bir potansiyel prim beklentisi var. Garanti B B V A yatırımda iki yüz seksen altı lira doksan kuruşluk bir hedef fiyat koymuş. Endeks üstü getiri tavsiyesiyle beraber yüzde kırk üç nokta seksen birlik bir potansiyel prim hedefi var ama endeks üstü getiri tavsiyesi için biraz e, düşük bir beklenti. Thrive'dan Thrive Yatırım e, Tofaş için iki yüz yetmiş iki liralık bir e, hedef fiyat ve endeks üstü getiri tavsiyesi vermiş ama yüzde otuz altı nokta otuz dörtlük bir potansiyel prim hedefi var. Oldukça düşük endeks üstü getiri tavsiyesi için. Tera Menkul keza iki yüz yetmiş dört lira doksan kuruşluk bir hedef fiyat vermiş. Son işlem fiyatına göre yüzde otuz yedi nokta yetmiş dokuzluk bir potansiyel prim hedefi var. Endeks üstü getiri için oldukça düşük. Şeker Yatırım iki yüz seksen dört lira yetmiş kuruşluk bir hedef fiyat ve al tavsiyesi vermiş. Son işlem fiyatına göre yüzde kırk iki nokta yetmiş birlik bir potansiyel prim hedefi var.